Datura bitkisi, güzel ve etkileyici çiçekleri ile bahçelerde popüler olan bir bitkidir. Bu bitkinin doğru bir şekilde yetiştirilmesi ve bakımı, sağlıklı büyümesi ve çiçek açması için önemlidir. Datura bitkisinin bahçeden nasıl yetiştirileceği ve uygun üreme koşullarının neler olduğu konusunda bazı ipuçları bulunmaktadır. Öncelikle, datura bitkisi güneşli bir konum tercih etmektedir. Bu bitki en az altı saat güneş alan bir alanda yetiştirilmelidir. Güneş ışığı, bitkinin sağlıklı büyümesi ve çiçek açması için önemlidir. Ayrıca, datura bitkisi iyi drene edilmiş topraklarda yetişir ve aşırı sulanmaktan kaçınılmalıdır. Bakım açısından, datura bitkisi düzenli olarak sulanmalıdır. Ancak, aşırı sulama bitkinin köklerinin çürümesine neden olabilir. Bu yüzden toprak nemli tutulmalıdır. Ancak su birikintisi oluşturmamalıdır. Ayrıca, bitkinin yapraklarına zarar verebilecek böcekler ve hastalıklarla mücadele etmek önemlidir. Bunun için, bitki düzenli olarak gözlemlenmeli ve gerekli tedbirler alınmalıdır. Üreme açısından, datura bitkisi tohumlar veya köklü çeliklerle çoğaltılabilir. Tohumlar genellikle ilkbaharda ekilir ve hızlı bir şekilde çimlenirler. Köklü çelikler ise yetişkin bitkiden kesilerek alınan ve yeni bitki olarak ekilen kök parçalarıdır. Bu yöntemlerle datura bitkisi çoğaltılabilir ve bahçede daha fazla bitki elde edilebilir. Hava ışığına ihtiyaç duyan bitki. Datura bitkisi, yüksek ışık ihtiyacı olan bir bitkidir. Doğru miktarda ışık almadığında sağlığı olumsuz etkilenebilir ve büyüme süreci yavaşlayabilir. Bu nedenle, datura bitkisini yetiştirirken, doğrudan güneş ışığına maruz kalacağı bir yer seçmek önemlidir. Işık miktarı, datura bitkisinin çiçeklenme sürecini etkilemektedir. Fazla gölgede kalan bitkiler, yeterli miktarda çiçek üretemez ve çiçekler küçük kalır. Bu nedenle, datura bitkisinin mümkün olduğunca fazla güneş ışığı almasını sağlamak önemlidir. Eğer datura bitkisi iç mekanda yetiştiriliyorsa, doğuya veya güneye bakan bir pencere önünde yerleştirilmesi idealdir. Bu şekilde bitki, sabah güneşi veya gün boyunca sürekli ışık alabilir. Ayrıca, bitkinin pencere önünde başka bitkiler tarafından gölgelenmemesi de önemlidir. İpuçları dikkat edilmesi gerekenler: bitkinin ışıktan yeterli miktarda faydalanabilmesi için günde en az altı saat direkt güneş ışığı alması gerekmektedir. Fazla güneşe maruz kalan bitki yapraklarının yanmasını önlemek için öğle saatlerinde güneşten korunması sağlanmalıdır. İç mekan yetiştirme için uygun bir pencere önünde konumlandırılmalıdır. Bitkinin gövdesinin yağmurlaması için düzenli olarak döndürülmeli ve ışık eşit şekilde tüm yapraklara yayılmalıdır. Bitki, doğrudan güneş ışığı alabilecek şekilde konumlandırılmalıdır.
Bitkinin yeterli ışık almadığı durumlarda yapraklar sararabilir veya soluk renkli olabilir. Hava ışığına ihtiyaç duyan bitki olarak bilinen datura bitkisi, doğru miktarda ışık ile sağlıklı bir şekilde büyüyüp çiçek verebilir. Bu nedenle, bitkinin yetiştiği ortamda yeterli miktarda güneş ışığı bulunmasına dikkat etmek önemlidir. Toprak seçimi ve sulama. Datura bitkisi için doğru toprak seçimi ve düzenli sulama, sağlıklı büyüme ve çiçeklenme için son derece önemlidir. İyi bir toprak seçmek, bitkinin besin ihtiyaçlarını karşılamasına yardımcı olacak ve su drenajını sağlayacaktır. Datura bitkisi, hafif killi ve iyi drene edilen toprakları tercih eder. Toprağın pH seviyesi altı ila yedi arasında olmalıdır. Ayrıca, toprağın organik madde bakımından zengin olması da bitkinin sağlıklı gelişimi için önemlidir. Sulama, datura bitkisi için çok önemlidir. Bitki, düzenli ve yeterli sulama gerektirir. Toprağın nemli olmasını sağlamak için bitki sıklıkla sulanmalıdır. Ancak aşırı sulamaktan kaçınılmalıdır. Toprağın kurumasına izin vermek, bitkinin köklerinin sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayacaktır. Datura bitkisi, özellikle sıcak havalarda daha sık sulama gerektirebilir. Yüksek sıcaklıklarda, bitkinin yaprakları solabilir ve kuruyabilir. Bu nedenle bitki düzenli olarak nemli tutulmalıdır. Başka bir önemli nokta, bitkiye su verirken yaprakları ıslatmamaktır. Sadece köklere su vermek, bitkinin suyu en iyi şekilde kullanmasını sağlar. Datura bitkisine su vermek için bir sulama programı oluşturmak yararlı olabilir. Bitki başlangıçta dikilirken sık sık sulanmalıdır ve ardından sulama sıklığı zamanla azaltılabilir. Ancak, bitki her zaman nemli kalacak şekilde dikkatlice izlenmelidir. Hatırlanması gereken bir diğer önemli nokta ise kuru ve sıcak havalarda bitkiye yeterli su sağlamaktır. Sıcak havalarda bitkinin susuz kalması, büyüme ve çiçeklenme üzerinde olumsuz etkiler bırakabilir. Datura bitkisinin toprak seçimi ve düzenli sulama gereksinimlerine uyulması, sağlıklı bir bitki yetiştirilmesinde önemli bir rol oynar ve bitkinin göz alıcı çiçekleriyle bahçenizi süslemesini sağlar. beşinci Uygun iklim ve sıcaklık değerleri. Datura bitkisi, sıcak ve ılıman iklimleri tercih eder. Bu bitki, tipik olarak sıcak iklime sahip bölgelerde doğal olarak yetişir. Ancak, uygun bakım ve koşullar sağlandığında, daha soğuk iklimlerde de başarılı bir şekilde yetiştirilebilir. Datura bitkisinin ideale yakın bir yetişme sıcaklığı aralığı vardır. Gelişimi için ideal sıcaklık değerleri yirmi bir ila yirmi dokuz santigrat derece arasındadır. Bu sıcaklık aralığında bitki, en iyi şekilde büyür ve çiçeklenir. Bitkinin soğuğa dayanıklılığı sınırlıdır ve dona karşı hassastır. Bu nedenle, soğuk iklim bölgelerinde datura yetiştirmeyi planlıyorsanız, bitkiyi dondan korumak için önlemler almanız gerekebilir. Datura bitkisi, güneş ışığına ihtiyaç duyar. Tam güneş alan bir alanda yetiştirildiğinde en iyi sonuçları verir. Bu nedenle, bitkinin güneşe en fazla maruz kalacağı bir konum seçmek önemlidir. İklim ve sıcaklık değerlerini dikkate alarak, datura bitkisine uygun bir yetiştirme ortamı sağladığınızda, sağlıklı ve güzel çiçeklerle süslenmiş bir bahçeye sahip olabilirsiniz. İklim sıcaklık aralığı sıcak iklim yirmi bir ila yirmi dokuz santigrat derece, soğuk iklim dondan korunmalıdır. Beslenme ve gübreleme ipuçları. Datura bitkisi sağlıklı bir şekilde büyümesi ve çiçek açması için doğru beslenme ve gübreleme gerektirir. İşte datura bitkisinin beslenme ve gübreleme ipuçları. bir. Toprak seçimi. Datura bitkisi, iyi drene edilmiş, verimli ve besin açısından zengin topraklarda en iyi şekilde büyür. Organik madde içeren topraklar, bitkinin besin ihtiyaçlarını karşılamak için idealdir. İkinci gübreleme. Datura bitkisi, düzenli gübreleme ile daha iyi performans gösterir. Bitkinin büyüme döneminde, azot, fosfor ve potasyum açısından zengin gübreler kullanılmalıdır. Bununla birlikte, gübreleme miktarını aşırıya kaçırmamaya dikkat edilmelidir. Çünkü aşırı gübreleme bitkinin sağlığını olumsuz etkileyebilir. Üçüncü sulama. Datura bitkisi düzenli sulama gerektirir. Toprağın nemli tutulması önemlidir. Ancak su birikimi veya aşırı sulama bitki köklerinin çürümesine neden olabilir. Sulama sıklığı, hava koşullarına ve toprak nemine bağlı olarak ayarlanmalıdır. Dördüncü yaprak gübrelemesi. Datura bitkisi, yaprak gübrelemesi ile sağlığını ve beslenme düzeyini artırabilir. Yaprak gübreleri, bitkinin yapraklarına püskürtülerek emilmesini sağlar. Bu, bitkinin hızla besin almasını ve büyümesini destekler. Beşinci organik gübre kullanımı. Datura bitkisi için organik gübreler tercih edilmelidir. Organik gübreler bitkinin kök sistemi tarafından daha kolay emilir ve toprağı zenginleştirir. Ayrıca, organik gübreler bitkinin sağlığını ve toprak verimliliğini artırır. Altıncı Datura'nın ihtiyaçlarına dikkat. Datura bitkisinin beslenme ihtiyaçlarına dikkat etmek önemlidir. Bitki, büyüme döneminde ekstra besinlere ihtiyaç duyabilir. Yetersiz beslenen bitkiler, hastalıklara veya zararlılara daha duyarlı olabilir. Bu nedenle, bitkinin beslenme ihtiyaçlarını takip etmek ve gerektiğinde ekstra besin sağlamak önemlidir. Datura bitkisini sağlıklı ve güzel çiçeklerle büyütmek için bu beslenme ve gübreleme ipuçlarını takip etmek önemlidir. Bitkinize düzenli olarak bakım yaparak büyümesini ve çiçeklenmesini destekleyebilirsiniz. Zararlı ve hastalıklarla mücadele. Datura bitkisi, çeşitli zararlılar ve hastalıklarla karşılaşabilir. Bunlardan korunmak için bazı önlemler almanız önemlidir. Birinci sorunlardan biri, bitkinin yapraklarında oluşabilecek zararlı böceklerdir. En yaygın zararlılar arasında yaprak bitleri, beyaz sinekler ve örümcek akarı bulunur. Yaprak bitleri bitkinin yapraklarını emerek zarar verirken, beyaz sinekler yaprakların altında kalıcı bir zarar oluşturur. Örümcek akarları ise bitkinin yapraklarında örümcek ağına benzer bir yapı oluşturarak bitkinin besin almasını engeller. Bu zararlılarla başa çıkmak için yaprakların altını kontrol ederek böcekleri elle toplayabilir veya böcek ilacı kullanabilirsiniz. Datura bitkisi ayrıca çeşitli mantar enfeksiyonlarına da yakalanabilir. En yaygın hastalıklar arasında yaprak lekeleri, külleme ve kök çürümesi bulunur. Bu hastalıklar bitkinin yapraklarında lekeler oluşturarak, bitkinin büyümesini ve gelişmesini engeller. Hastalıklardan korunmak için bitkinin yapraklarını düzenli olarak kontrol edebilir ve gerektiğinde fungisit ilaçlar kullanabilirsiniz. Ayrıca bitkinin sağlıklı bir şekilde büyümesi için uygun sulama ve besleme düzenini takip etmek önemlidir. Bitkinin zararlılar ve hastalıklarla mücadele yöntemleri, bitkinin güçlü ve sağlıklı kalmasını sağlar. Datura bitkisi için sürekli bakım yapmak ve düzenli kontrol yapmak, bitkinin hastalıklardan korunmasına ve sağlıklı büyümesine yardımcı olacaktır. Datura bitkisi, büyütme ve bakımında kök kesimi. Datura bitkisi yetiştirme ve bakımında kök kesimi oldukça önemlidir. Kök kesimi işlemi, bitkinin sağlıklı büyümesi ve gelişmesi için gereklidir. Kök kesimi işlemi için aşağıdaki adımları takip etmek önemlidir. bir. Hazırlık. Kök kesimi yapmadan önce gerekli malzemeleri ve araçları hazırlayın. Keskin ve steril bir bıçak veya makas, temiz bir çalışma alanı ve kök kesimlerini yerleştireceğiniz uygun bir kap gereklidir. İkinci bitkiyi hazırlama. Kök kesimi yapmadan önce bitkiyi hazırlayın. Bitkinin sağlıklı ve iyi gelişmiş bir kök sistemine sahip olduğundan emin olun. Aşırı büyümüş veya zayıf köklere sahip bitkilerin kök kesimi işlemini yapılmadan önce düzeltilmesi gerekebilir. Üçüncü kök kesimi. Kök kesimi yapmak için bitkiyi dikkatlice çıkarın ve köklerini gözlemleyin. Kökleri sağlam olanlardan birkaç tanesini seçin ve kesin. Kök kesimlerinin yaklaşık beş ila on santimetre uzunluğunda olması idealdir. Kesimi yaparken keskin bir bıçak veya makas kullanarak kökleri düzgün ve düz bir şekilde kesin. Dördüncü kök kesimlerini yerleştirme. Kök kesimlerini uygun bir kapta yerleştirin. Dikdörtgen veya yuvarlak bir saksı kullanabilirsiniz. Saksının altına bir drenaj tabakası yerleştirin ve bitki toprağını ekleyin. Daha sonra kök kesimlerini toprağa yerleştirin ve hafifçe bastırarak sabitleyin. Kök kesimlerini dik olarak yerleştirmeye özen gösterin. Beşinci sulama. Kök kesimlerini yerleştirdikten sonra bitkileri hafifçe sulayın. Toprağın nemli kalmasını sağlayın. Ancak aşırı sulamaktan kaçının. Datura bitkisi, düzenli ve orta düzeyde sulama gerektiren bir bitkidir. İşte bu kadar. Datura bitkisinin kök kesimi işlemini tamamladınız. Kök kesiminden sonra bitki, yeni kökler oluşturacak ve büyümeye devam edecektir. Bu yöntemle çoğaltılan bitkiler, yetiştirme ve bakım için harika bir seçenek olacaktır. Umarız bu adımları izleyerek başarılı bir şekilde datura bitkisini büyütür ve bakımını yaparsınız. Zararlılara karşı mücadele. Datura bitkisi, bazı zararlı böceklerin saldırısına maruz kalabilir. Bu nedenle, bitkinizi bu zararlılardan korumak için önlemler almanız önemlidir. İşte datura bitkisinin zararlılarıyla mücadele etmek için bazı ipuçları. Afidelere karşı mücadele.
Datura bitkisini afidelere karşı korumak için en etkili yöntem, bitkilerinizi düzenli olarak kontrol etmek ve afide kolonilerini tespit ettiğinizde hemen müdahale etmektir. Afidelere karşı doğal böcek savunucuları kullanmak da etkili bir yöntem olabilir. Eğer zararlıların sayısı çok fazlaysa, zararlılarla mücadele için böcek ilacı kullanmayı düşünebilirsiniz. Salyangozlara karşı mücadele. Salyangozlar datura bitkileri için ciddi bir zarar kaynağı olabilir. Salyangoz istilasıyla başa çıkmak için bitkilerinizi sabah erken saatlerde düzenli olarak kontrol edin ve salyangozları toplayarak bitkilerinizden uzaklaştırın. Ayrıca, salyangoz engelleri veya bariyerler kullanarak bitkilerinizi salyangozlardan koruyabilirsiniz. Böcek zararlılarına karşı mücadele. Datura bitkisi, zararlı böceklerin saldırısına maruz kalabilir. Bu böcekler, yaprak bitleri, örümcek akarları ve yaprak galerileri gibi çeşitli türler olabilir. Bu zararlı böceklerin sayısını azaltmak için bitkilerinizi düzenli olarak kontrol edin ve zararlıları tespit ettiğinizde hemen müdahale edin. Zararlı böcekleri el ile toplayarak veya böcek ilacı kullanarak kontrol altına alabilirsiniz. Mantar hastalıklarına karşı mücadele. Datura bitkisi, nemli ortamda mantar hastalıklarına karşı hassas olabilir. Bu hastalıklar, yaprak lekeleri, küf ve kahverengi çürüme gibi belirtilerle ortaya çıkabilir. Mantar hastalıklarından korunmak için bitkilerinizi düzenli olarak havalandırın ve yaprak üstü sulama yapmaktan kaçının. Ayrıca, bitkilerinizi düşük yoğunluklu bir mantar ilacıyla tedavi etmek de etkili olabilir. Yukarıda belirtilen yöntemleri kullanarak datura bitkilerinizi zararlılar ve hastalıklara karşı koruyabilirsiniz. Düzenli olarak bitkilerinizi kontrol etmek ve gerekli önlemleri almak, sağlıklı ve güzel çiçekler elde etmenizi sağlayacaktır. Datura bitkisi nasıl yetiştirilir? Datura bitkisi nemli ve iyi süzülmüş toprakta yetiştirilmelidir. Tohumları ilkbaharda ekilir ve düzenli olarak sulanmalıdır. Aşırı sulama bitkide çürümeye neden olabilir. Bu yüzden su ihtiyacına dikkat etmek önemlidir. Datura bitkisi nerede yetişir? Datura bitkisi genellikle sıcak iklimlerde yetişir ancak bazı türleri soğuğa daha dayanıklıdır. Sıcak ve güneşli bir konum tercih eder ve iyi drene toprağı sever. Bu bitki genellikle bahçelerde veya saksılarda yetiştirilebilir. Datura bitkisi hangi şartlarda çiçek açar? Datura bitkisi genellikle yaz aylarında çiçek açar. Güneşli ve sıcak bir ortamda büyümesi teşvik edilirse daha iyi çiçekler verir. Ayrıca düzenli sulama ve beslenme de çiçek açma sürecini iyileştirebilir. Datura bitkisini nasıl çoğaltabilirim? Datura bitkisi tohumlarla veya kesimlerle çoğaltılabilir. Tohumları ilkbaharda ekildiğinde hızlı bir şekilde filiz verebilir. Kesimler ise ana bitkiden alınan dalların köklendirilmesiyle yapılır. Her iki yöntem de başarılı sonuçlar verir. Datura bitkisinin büyüklüğü nedir? Datura bitkisi türüne bağlı olarak farklı büyüklüklerde olabilir. Bazı türleri bir ila iki metre arasında yüksekliklere ulaşabilirken, diğerleri daha küçük ve kompakt olabilir. Yeterli bakım verildiğinde bitki hızla büyüyebilir ve yayılabilir.